Mithat orada gol! Gol, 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 gol! Dönerek vuruş Mithat'tan geldi. Out. Gol! Bunu gösterdi. Mehmet'in pası devrimden geçti ve Kadir aldı. Paslaşmalar gol! 4 oldu da. Kadir'e baskı vardı ama o güzel bıraktı Mithat'a. Şimdi Mustafa vurdu, gol! Saadettin götürüyor. Saadettin kalesini terk etti. Şut gol! Saadettin daha ne yapsın? Asist yaptı.
O zaman normal Real bastı 4 nokta.
Orada şut gol!
Bir tane abi var ya YouTube'da site biliyor musun ona? Bir şey çalıyor.
Gol Mithat! Arka direkte kendini. Ali Osman hayat topun üstüne atladı. Şimdi Mithat orada ve gol!
Ya.
Mithat! Uzaklardan top. Penaltı. Orada müdahale penaltı. Alperen ve gol! Şut. Ali Osman'a sekti top. Mehmet. Şut gol! Osman bıraktı. Çevrilen top. Gol!